Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için sevilen dizilerden biri olan Maraşlı dizisinin kamera arkası setten görüntülerinden ve yeni bölüm görüntülerinden hazırladığım videoları sunuyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Star İşığı kanalımı izlemede kalın ve Maraşlı dizisinin yepyeni en özel görüntülerinden haberdar olun. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.